Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu altmış yedi T V kanalına hoş geldiniz. Kabine toplantısı dün oldu arkadaşlar, biliyorsunuz ilk defa bazı sözler söylendi. Bu çok önemli bana göre arkadaşlar. Bu videonun sonunda Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın da önemli kısımlarını, videoları, e, paylaşmış olacağım. Sona kadar bakmanızı istiyorum sizden arkadaşlar. E, kabine toplantısı dün oldu arkadaşlar. Sayın Cumhurbaşkanımız kabine toplantısının sonunda geçici işçilerle ilgili çalışmaları en kısa zamanda tamamlayıp kamuoyuna açıklayacağız dedim. Böylece Cumhurbaşkanı'nın ağzından ilk defa arkadaşlar geçici işçiler sözü çıkmış oldu. Bu bana göre, bence size göre de çok önemli. Çünkü bu hiç bu aralar hiç dile getirilmiyordu. E Y T, zorunlu emekli, tamam bunlar biraz e, dile getiriyor taşeronla ilgili ama e, geçici işçiler hiç dile getirilmiyordu. Ee, Rabbim bizlere Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlarıma, geçici işçi arkadaşlarıma, Tarım ve Orman Bakanlığı'nda çalışan mevsimlik geçici işçi arkadaşlarıma on iki ay çalışmayı nasip etsin inşallah. Değerli işçi arkadaşlarım, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Az daha sabırlı olalım. Bu büyük sorunun da biteceğine inanıyorum. Siz de inanın, inşallah bitecek. Videoyu da paylaşıyorum arkadaşlar. Hepinize güzel günler dilerim.
Emeklilik için yılını doldurup yaş şartını bekleyenler ve geçici işçilerle ilgili çalışmalarımızı da en kısa sürede tamamlayıp kamuoyuna açıklayacağız. Diğer yandan kamu kurum ve kuruluşlarımıza